Her ne kadar önümüzdeki dönemde bir miktar yavaşlama ihtimali var.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, T R T Haber canlı yayın konuğu oldu. Ekonomi gündemine ilişkin önemli açıklamalar yapan Bakan Şimşek, vatandaşı rahatlatan bir vergi çıkışına imza attı. Şimşek, K D V, Ö T V gibi enflasyonu artıran vergi artışlarının tekrarlanmayacağını söyledi.
Biz bu sene Temmuz ayında bütçeyi düzeltmek için K D V gibi, akaryakıtta Ö T V gibi enflasyonu maalesef artıran bazı vergi artışlarına gittik. Şimdi bu vergi artışları tekrarlanmayacak. Yani gelecek sene sistemden çıkmış olacak. Yani enflasyon serisinden çıkmış olacak. Bu bir. İkincisi, deprem Şubat ayında oldu. Büyük bir deprem. Asrın felaketi. Ama enkazın kaldırılması zaman alıyor. Depreme ilişkin özellikle bizim çok güçlü bir şekilde kaynak aktardığımız, hani bir an önce depremin yaralarını saralım, şehirleri yeniden inşa edelim çabamız, tabii bir takım özellikle konut yapımında kullanılan, altyapıda kullanılan bazı ürünlerin fiyatlarını patlattı, arttırdı. Yani inşaat malzemelerinin fiyatları arttı. Şimdi bu da inşallah Türkiye bir daha deprem görmez. Gelecek sene bu dozda bu fiyat artışlarına ihtiyaç olmaz. Şimdi bunlar baz etkisi.